Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mehmet'le birlikte
Benle
bu sunucuyu tanıtacağız.
biz şehrimizi tanıtacağız işte.
Evet, şehrimizi tanıtacağız.
Ayrıca
Nereden başlayalım?
burada belediye binasından başlayalım.
Burada evet, burada belediye binamız var.
Böyle danışma alanı, bekleme alanı.
Burada bekleme alanımız var. Bekleme alanımız var.
Burada kart falan basıyoruz.
Ondan sonra danışma var.
Evet, danışma.
İş görüşmesi için işte. Ondan sonra
Görüşmek için değil, yardım için falan.
burada da güvenlik odası, CEO odası.
Burada da güvenlikçi odası.
Burada bütün şehrin kameralarına bakabiliyoruz.
Evet, kameraların bilgisayarda kilitlenebiliyor. Buyurun.
Ondan sonra hemen gidelim şöyle.
Tabii bunları hepsini ayakta kalmadı arkadaşlar. Şu an yapım aşamasında olduğu için kilitli değil.
Evet. Sonra da
Burada köprü altı yürüyüş parkımız var.
evet, köprümüz de var. Burası daha gelecek. Daha çok var. Ondan sonra bir anda sağa döndük. Bir marketimiz var. Markette tadilat vardı. Ama tadilat bitti şu an. Depomuz var burada bir sürü. Ondan sonra şunları ben bir koyayım bir dakika. Tamam. Ondan sonra marketi biraz büyüttüm ben. Ama baya bir eşya olduğu için oyunda artık koyacak eşya bulamadım. Öyle kaldı onlar. Ondan sonra yaparız. Sonra yaparız. Burada marketin otoparkı falan var.
Burada internet kafemiz var.
Ondan sonra belediye binasının bir otoparkı var tabii.
Evet, belediye binasının otoparkı.
Tabii herkes park ettiği için hiç yer yok şu an.
Evet.
Burası daha sonra yapılacak B blok.
Otoparkın B bloğu. Burada da
Sonra bir an sola dönelim.
internet kafemiz var. Burada bir evimiz var. Evi tanıtmaya gerek yok zaten.
İnternet kafemiz böyle.
İnternet kafe. Gördüğünüz gibi abi maçı açar. Abi masayı açar mısın masası?
Öyle. Sonra buradan gidemiyoruz. Gittik gidemiyoruz. Tamam. Ondan sonra sola döndük. Burada
Burada ev.
misafirlerimizin evi var ama evi kilitli şu an açamıyoruz.
Evet, açamıyoruz. Şifresini bilmiyoruz çünkü tekrar sağ. Burada da bankamız var.
Evet, bankamız var. Şöyle hemen
Evet.
bankamızda
Vallahi buraya şifresini bulan zengin olur vallahi.
Bak burada da şarkı çalarımız var. Buraya kaset koyuyorsunuz.
Evet.
Banka için şarkı falan çalıyor. Burada altın, zümrüt, elmas.
Her şey var.
Bir de envanterde telefonumuz var.
Evet, telefonumuz hemen. Benim telefon çalıyor mesela. Ondan sonra bir anda dümdüz gittikten sonra bizim evimiz var burada.
Ev var.
Bizim evimiz.
Bizim evimiz oluyor. Beni unuttun.
Gel.
Böyle bir ev.
Evimiz çok süslü bir ev. Burada yine kameralar, kediler.
Evet, yukarıda gelen avize sesi, kediler.
Bir dakika, ben bir elimi yıkayayım şöyle. Oh. Tamamdır.
Bursa'da olmayan bir şey.
Burada işte Mehmet'in bilgisayarı var. Mehmet'in burada yatağı, yazıcısı. Sonra burada benim bilgisayarım, ışığım, yazı için yazıcım.
Ve modemler ve sunucular.
Evet, modem. Sonra burada özel sandığım var.
Evet, orman sunucusunun içinde sunucumuz var arkadaşlar. Burada da kilitli sandığı var abi.
Burada ışık var böyle. Yatarken kapatıyoruz bunu. Sonra burada yatma yerleri var. Yine müzik diski yeri.
Yatağa oturabiliyoruz hatta böyle.
Evet.
<coughs>
Sen benimkini niye oturuyorsun?
Sen de otur.
Öyle işte arkadaşlar, oturma odası. Belki televizyon modu falan indiririz varsa. Baya güzel olur.
Şimdi şehrimiz burada
4+1 genişliği. <laughs>
burada bir dahaki genişletmede şurada ortaya parklı kafe yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yanlış duymadınız, parklı kafe. İnşallah güzel olur. Bayağı araştırdım, düşündüm, taşındım bayağı parklı kafeyi nasıl yapacağız diye bugün.
Sonrasında ise şehrimizi tamamen bitireceğiz. Bunların part 2, hatta şehri yaparken bile video gelebilir.
Evet arkadaşlar. Hatta benim kanalımda da video gelebilir.
Burası şehrin ucu, sonraki ucu. Belki burada yine öbür şehir gibi farklı şeyler yaparız, değil mi?
Evet. Ya da ilçe oğlum.
Olabilir, evet. Belki cami de yaparız bazı yerlere.
Köprü altı yürüyüş parkı var.
Cami yapmayı unutmuyoruz biz. Ondan sonra burada rüzgar güllerimiz falan var.
Evet, cami. Burada rüzgar gülünün altında aç kalırsak saman balyaları var.
Ve burada borularımız var. Boru yani.
Evet arkadaşlar.
Boru neden var diyeceksiniz. Boru buradaki evlere su vermek için.
Evet arkadaşlar. Çok gerçekçi bir sunucu yani. İsteyeni sokuyorum.
Mesela ben
Ayrıca benim Skygen'ime de geliyor gençler.
ve şöyle bak, boruyu bağlamıştım buraya.
Zaten bir 8 kişi ekleyebiliyorum sadece.
Ve belediye binasına gidelim son kez bir.
Evet, belediye binasına bitirelim. Orada da kapanış yaparız artık.
Evet. Gel bakalım Mehmet. Evet arkadaşlar.
Video bu kadardı.
Video bu kadardı. Bu sunucuya gelmek istiyorsanız şuradaki gördüğünüz adla kişiyle arkadaş olun. Bu kadardı.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.